Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızın Teknoloji Gelişiyor, Dünya Değişiyor metnimizin konu anlatımını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Sayfa yirmi yedi hazırlık çalışmalarımız var. Teknolojiyi doğru kullanmak ifadesinden ne anladığınızı arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Teknoloji hayatımızı kolaylaştıran bir araçtır. Ancak teknolojiyi bilinçli ve dengeli kullanmak önemlidir. Örneğin öğrencilerin teknolojiyi ders çalışmak için kullanması faydalıdır. Fakat saatlerce gereksiz video izlemek veya oyun oynamak gibi yanlış kullanımlar zararlı olabilir. Teknolojiyi amacımıza uygun ve planlı kullanmalıyız. Metni noktalama işaretlerine dikkat ederek sessiz okuyunuz demiş arkadaşlar. Metnimizi okuyalım, anlayalım, notlar alalım. Sonrasında etkinliklere geçelim. Öncelikle etkinlikleri her videomuzun başında belirtiyoruz. Kendiniz cevaplıyorsunuz. Daha sonra kontrol amaçlı videomuzu izliyorsunuz. Konu anlatımını izliyorsunuz. Anlamadığınız yerleri anlayıp varsa yanlışlarınız tekrar gözden geçirmiş oluyorsunuz. Birinci etkinlikle devam ediyoruz. Metinde geçen bazı kelimelerin anlamları aşağıda verilmiştir. Bu kelimeleri tahmin ederek sarmal bulmacada uygun sayı aralığına yerleştiriniz demiş arkadaşlar. Evet, biz e, bulmacayı burada paylaşmayacağız ancak arkadaşlar e, kelimelerin anlamlarını paylaşacağız. Bakalım. Buluş. Evet, bir dört arasıymış arkadaşlar. Sarmal bulmacada icat. iki. Duygu, düşünce veya ilgilerin akla gelebilecek her türlü yolla başkalarına aktarılması, haberleşme. beş ile on iki arası arkadaşlar iletişim yazılacak. Bir sanayi dalı ile ilgili yapım yöntemlerini, kullanılan araç gereç ve aletleri, bunların kullanım biçimlerini kapsayan uygulama bilgisi. on üç ile yirmi bir arası arkadaşlar teknoloji. dört. Haber getiren kimse, yirmi iki yirmi beş arası ulak yazıyoruz. Toplumsal, toplumla ilgili olan, bunu da arkadaşlar yirmi altı otuz bir arası sosyal olarak ifade ediyoruz. Bir alanda yeni bir yol, yöntem başlatmak otuz iki ile kırk bir arası arkadaşlar çığır açmak olarak ifade ediyoruz. Herkesçe tanınan, bilinen kırk iki kırk sekiz arası arkadaşlar sarmal bulmacada popüler olarak e, buraya dolduruyoruz arkadaşlar. Bulmacamızı bu şekilde çözüyoruz. Devam edelim. İkinci etkinliğimiz, aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş. Bakalım. bir. Geçmişte iletişim kurmak için hangi yollara başvuruluyordu? Mağara resimleri, duman, posta güvercinleri, ulaklar, mektup, telgraf ve telefon kullanılıyordu. iki. Günümüzde haberleşme araçları olarak neler kullanılmaktadır? Evet, dijital telefonlar, tabletler, bilgisayarlar, televizyonlar ve internet, akıllı telefonlar dediğimiz değil mi arkadaşlar? üç. Tablet, bilgisayar, televizyon gibi teknolojik araçları uzun süre kullanmanın zararları nelerdir demiş. Bunlar uzun süre kullanırsak arkadaşlar uyku bozukluğu, dikkat eksikliği, kilo, kamburluk, kas ve göz problemleri yaşayabiliriz. dört. Teknolojiyi doğru kullanmak ifadesinden ne anlaşılmaktadır? Açıklayınız demiş. Teknolojiyi amaca uygun, planlı ve sınırlı şekilde kullanmak olarak anlayabiliriz. Üçüncü etkinliğimize bakıyoruz. Teknolojinin sosyalleşme ve toplumsal ilişkiler üzerine etkileri hakkında hazırladığınız sunuyu sınıfta Arkadaşlarınıza sununuz. Sunumunuz esnasında beden dilinizi etkili bir şekilde kullanınız demiş arkadaşlar. Hazırladığınız sunuyu arkadaşlar sınıfınızda sunabilirsiniz. Bu etkinlik sınıfımızda yapılacak bir etkinlik. Dördüncü etkinlikteyiz. Aşağıdaki cümlelerde hangi düşünceyi geliştirme yönteminin kullanıldığını eşleştirerek belirtiniz demiş arkadaşlar. Düşünceyi geliştirme yöntemleri vardı. Bakalım. Teknoloji insanların ihtiyaç ve isteklerini karşılamak üzere çevreyi geliştiren, değiştiren ve hatta dönüştüren bilgi, beceri, yöntem ve süreçlerin tamamıdır diye ne yapmış arkadaşlar? Teknolojiyi tanımlamış. Burada ne vardır? Düşünceyi geliştirme yöntemlerinden tanımlama vardır. Tanımlama ile eşleştiriyoruz. Eskiden insanlar iletişim kurma konusunda bizim kadar şanslı değillermiş. Bizim gibi teknolojik araçlara sahip olmadıkları için iletişim kurmanın farklı yollarını arayıp durmuşlar. Evet, burada ne yapılmış arkadaşlar? Eski ve günümüz karşılaştırılmış, karşılaştırma yapılmış. Aşağıdaki cümlelerde hangi düşünceyi geliştirme, pardon, Osmanlı döneminde ulaklar günümüzdeki postacılar gibi bir yerden bir yere haber taşırlar. Ne yapmış arkadaşlar? Osmanlı dönemindeki ulakları günümüzdeki postacılara benzetmiş, benzetme yapılmış yaptığı işler açısından. Bilgi kainattaki mevcut imkanları tanımayı sağlar. Bilgi bu özelliğiyle teknolojik gelişmelere zemin oluşturur. Bilginin artması teknolojik gelişmelerin hızını artırır. Edward Teller bu konuda şöyle der. Bugünün bilimi yarının teknolojisidir. Evet, bir açıklama yapmış. Bu açıklamasını da arkadaşlar ne yapmış? Bir kişiyi tanık göstererek onun söylediği e, sözü yazarak bugünün bilimi yarının teknolojisidir diyerek tanık gösterme yöntemini kullanmıştır düşünceyi geliştirme yöntemlerinden. Teknolojinin yanlış kullanımı insanlarda psikolojik ve fiziksel sorunlara yol açabilir. Örneğin telefon, tablet ve bilgisayarın basında çok uzun vakit başında çok uzun vakit geçirmek dikkat eksikliğine ve konsantrasyon bozukluğuna neden olur. Bilgisayar baş, başında sürekli oyun oynayan bir çocuğun sosyal becerileri de zarar görür demiş arkadaşlar. Burada da ne yapılmış? Örneklendirme yapılmış. Evet, örneğin telefon, tablet ve bilgisayar başında çok uzun vakit geçirmek şeklinde örneklendirme kullanılmıştır. Evet, Atatürk Ortaokulu öğrencileri üzerine yapılan bir araştırmada öğrencilerin yüzde kırkının sokak oyunlarına vakit ayırmadığı, boş zamanlarını dijital oyunlarla değerlendirdikleri tespit edilmiştir. Bu araştırmada sokak oyunu oynayan öğrencilerin Türkçe dersinde gösterdikleri akademik başarının yalnızca dijital oyun oynayan öğrenciler oranla yüzde on fazla olduğu da ortaya konulmuştur diyor arkadaşlar. Burada yüzdelik dilimler verildiği için sayısal verilerden yararlanmıştır diyoruz arkadaşlar düşünceyi geliştirme yöntemlerinden.
Beşinci etkinlik. Aşağıdaki teknoloji gelişiyor, dünya değişiyor başlıklı metnin ana fikri ve bazı yardımcı fikirleri yer almaktadır. Bunların içinden ana fikri bulup onay işaretiyle işaretleyiniz demiş. Şöyle işaretlediğimizde arkadaşlar, teknoloji geliştiği için insanlara iletişim biçimimiz sürekli güncellenmektedir. Teknoloji pek çok birey için günlük yaşamın vazgeçilmez haline geldi. Sayısız yararı bulunan teknoloji beraberinde bazı olumsuzlukları da getirdi. Teknolojinin bizi sevdiklerimizden uzaklaştırması oldukça şaşırtıcıdır. Bilinçli teknoloji kullanıcısı olmalıyız. Evet, burada arkadaşlar sondaki yeşil bölümüm nedir? Metnin ana fikrini ifade etmektedir. Evet, altıncı etkinlikteyiz. Aşağıdaki fiillerin çekimledikleri kipleri belirleyiniz. Fiil haber kipiyle çekimlenmişse yanındaki boşluğa H, dilek kipiyle çekimlenmişse D yazınız demiş arkadaşlar. Şöyle getirdiğimizde bir yaparsın. Burada nedir arkadaşlar? Haber kipi vardır. E, H yazdık. Geniş zaman. Bitirecekler. Burada gelecek zaman yine haber kipidir. Durunuz. Burada da emir kipidir arkadaşlar. Bu da dilek kipiyle çekimleniyor. Veriyorum. Burada da şimdiki zaman haber kipidir. Düzenlesek şart kipi. Bu da yine dilek kipidir arkadaşlar. Bitir. Bu da yine emir kipidir. Haber kipi olarak ifade ediyoruz. Sağ ola. Bu da nedir? İstek kipidir arkadaşlar. İstek kiplerinde nedir? E, dilek kipi arasında yer almaktadır. D yazdık. Yedirmiş. Duyulan geçmiş zaman miş mış değil mi? Bu da haber kipidir. Yazmalıyım. Melimalı gereklilik kipi arkadaşlar. Bu da dilek kipidir. Tüketti. Görülen geçmiş zaman. Kim tüketti? O tüketti. Bu da haber kipidir arkadaşlar. Bu şekilde verilen fiillerin çekimlerini haber kipi ve dilek kipi olarak e, paylaştırmış olduk arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızın e, bu metninin konu anlatımını video ile sizlerle paylaşmış olduk. Yeni videolardan haberiniz olması için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.